Evet. Real Oto Renault servisi ve Dacia servisi. Profesyonel boyasız göçük onarım merkezi. Aracımız Toyota Yaris. Dolu göçük hasarı vardı. Araba delik deşikti. Bitirdik. Şimdi müşterimize teslim edeceğiz. Çekimimizi yapalım. Eskisini zaten yapmıştık. Şöyle. Tavan zaten delik deşikti, hatırlarsanız öbür videodan da gördüğünüz üzere. Bagajın üstü süzgeç gibi delik deşik olmuştu. Keza direkler aynı şekilde hasarın değmediği, dolunun değmediği hiçbir yer yoktu. Hepsini onardık. Araba fabrikadan sacı nasıl çıktıysa o hale getirdik tekrardan. Mis gibi oldu. Kaputumuz, çamurluklarımız aynı şekilde çok hasarlıydı. Aracın sahibi şimdi aracı böyle gördüğü zaman şok olacak. Aracı tanıyamayacak. Çünkü eski hali felaketti. Evet. Bu işimizi de alnımızın hakkıyla e, tertemiz yaptık. Sahibine güle güle kullanmak nasip olsun. Hoşça kalın.